Yayın başladı mı? Ha, başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey Sand Island'de yeni bir güncelleme. Güncelleme geldi. İlk olarak shop'tan coin boost'umuzu taktık. Çünkü artık bin de veriyor. Yani daha kolay oldu artık. Hatta böyle Sparker kameramanı olan bile geçer yani. Şaka maka değil. Çok kolay. Bir tarafa bundan, bir tarafa bundan. Dört tane koymam lazım bir de. Bir de hep şöyle dolanmam lazım. Bu arada ben bu güncellemeyi Niko'dan öğrendim. Şuradan şunu. Bunlar bir, bir tanesi geçebilir. Gördüğünüz gibi canımız üç yüz. Ama biz bunu yedi bin beş yüze kadar çıkaracağız. Nasıl mı? Yaparak. En mantıklı şey. Şu an dört bir yana Sparkle var. Şimdi yeni gelen güncellemeye biriktireceğim. Ve büyüdü kale. Ve artık yedi yüz elli canı var. Kaleyi upgrade edebiliyorsun. O yüzden bayağı iyi bir şey. Ben zannettim kale vuracak bir şeyler yapacak. Bu kat kat daha iyi vurmasından. Şu an her yere iki tane Sparkle. Hayır. Upgrade edelim. Neyse. Tamam. Farmları şuraya dizeyim. beş yüze yine upgrade gelmiş. Evet. Süre dolmak üzere şimdi. Bunu Evreni çok garip görünüyor. Şöyle. Sanki tam ada tarzı ha. Şurası şuraya ada. Hemen bin beş yüz oldu. Ama beş yüz gittiği için bin şu an. Bu bir tane upgrade edelim. Bura çok zorlanıyor. Buna gerek yok aslında ama olsun, garanti olsun. Şu an dokuz tane unit koydum. Aa, bu tekrar ama bu upgrade'li. İnşallah alan vuruyordur. Maxlayacağız. Yok, maxlamaya gerek yok. Şunu şöyle koyduk. Allah. Skip ve şuraya da aynı şekilde koysak. Ya bir süre koymam lazım artık. Ay ben. Nasıl patladı? Tekrar. İlk başta ben Future koymalıydım ortaya. Ondan kaybettim. Future çünkü beş bin vuruyor. Ve glitch gibi ilk seviyede ama. İlk önce buraya bir tane. Sonra oraya kolay. Şuraya bir tane. Şuraya koymalıyız. Hadi. Büyük ihtimal bunlar gidecek. Hadi bir skip. Ee, yayında mıyım? Yayındayım. Tamam.
Bunu iki yüze upgrade ederiz. Çok önemli bir şey değil. Farm, farm koyup bizim şu Future Race'ten koymamız lazım. Ama nereye? Ee, bunları upgrade etsem koymas, yani koymasam daha mantıklı olur. Ve arkadaşlar kalenin bayağı canı azalmış. Bir upgrade bastık. beş yüz can şu an. Bir upgrade daha basacağım. Çünkü kale bayağı zor durumda. Hadi yes. Ekibini vermektense süre koymak daha mantıklı da. Şunu bir upgrade. Upgrade ne? Şundan bir tane daha. Future'yi koyduk. Şimdi eriyor tuvaletler. Santalarım burada. Arkadaşlar bu arada bu şöyle bir harita yapmışlar. Dört kişi girin, her kişi bir alana sahip olsun gibi bir şey düşünüyorum. Time stop attım. Lazımdı. Kaleyi upgrade ettim. Glass geliyor. Şurada iki yeri o şey Future hallediyor. Ben de buraya surface koyayım.
Şuraya da Future iyi olur. Çünkü parazit tuvalet. Veya direkt ben bunu maxlasam. Kendisi öldürse. Alan vuruyor nasıl olsa arkadaşlar. Bundan daha mantıklı. Upgrade. Parazit tuvalet gitti ama olsun. Çok canımız gitmedi. Şuraya future, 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 future. Ya boss tuvaleti öldürdü. Fanlar nerede benim? Şuna bir upgrade basalım. Şuraya future destek büyük ihtimalle. Hadi. Şu ölmez ha. Tekleyemez. Şu an boss bile kaleye gitse öldüremez. Niko video attı bugün. İzledim ben. Oradan biliyorum hatta güncellemeyi. Hatta belki yapabilirsem Niko ile video bile gelebilir. Ama yapacağım, yani yapabileceğimi kadar sanmıyorum. on bin abone ulaşırsak çalışırım. Belki. Ee, Future'miz bayağı iyi şu an. Helikopter Like abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.